Evet, Dilek Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasıl başladınız biyorezonansla, nasıl tanıştınız, BioLife'la nasıl tanıştınız? Biraz bahsederseniz.
Biyorezonansla internet üzerinden araştırarak fazla kilolarımdan kurtulmak için araştırarak başladım. Daha önceden de bu sistemle sigarayı bıraktığım için güvenim sonsuz olduğu için bu işleme başladık ve kesinlikle 3 ay içinde 15 kilo gibi kısa bir sürede kilo verdim. İştahımda azalma oldu. Tatlı pasta, böreklerde kesinlikle ve kesinlikle ihtiyaç dahi hissetmeden iştahım çok güzel kapandı. Daha önceden şöyle diyeyim size, hiç rejim yapamıyordum. Bugün başlıyordum, yarın kesinlikle bırakıyordum. Ama bu sistem sayesinde hiç yani böyle istek duymadan, hiç ekmek, pasta, börek hiçbir şey yemeden, tatlı ihtiyacı hissetmeden çok güzel kilo verdim. Bu konuda çok memnunum. Daha önceden sigarayı da bırakmıştım aynı sistemle ve iştahım kontrol edebiliyorum. Yani hiçbir şey yeme isteği yok. Çok rahat. İsteyenler kesinlikle ve kesinlikle şuna inanabilirler. İştahı kesinlikle engelliyor. Rejim yapabilmenize %100 destek sağlıyor. Yani ben bu konuya zaten inanarak geldiğim için çok da başarılı oldum. Daha ileride inşallah bir kayıt daha yaparız. Bir 15-20 kilo daha vermiş olarak <laughs> bu sisteme devam ederiz. Yani başlamak isteyenlere bu sistemle inanarak başlamalarını ve %100 diyorum ya, kesinlikle kilo vermemeniz mümkün değil. Bir defa ekmek, pasta, börek, şeker ihtiyacınızı sıfıra indiriyor diyebilirim ya. Benim için bak, ben sabah rejime başlayıp bir gün ikinci günü devam edemeyen bir insanım. Tatlıya başlıyorum, bir dilim alayım. Ay yok, ikinci dilimi alayım, üçüncü, dördüncü, o tabak bitene kadar veya o kutu bitene kadar yiyen ben kesinlikle şu anda öyle bir ihtiyacım yok ve çok da güzel kilo verdim. Tabii ki Kerem Bey'in sayesinde. Bu sisteme %100 inanarak başlayabilirsiniz. Yani daha sonraki kilolarımdan da takip edebiliriz. Şu anda 3 ayda 15 kilo verdim. Ki hiç zorlanmadan kesinlikle.
Kaç kiloydu?
109,5 kiloydu. Şimdi 94 kiloya, belki de 93'e inmişimdir. Yani bakmadım, tartılmadım. Size söyleyebileceğim bu kadar, tavsiye ediyorum. Çok da memnun kalırsınız. Kerem Bey'e de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz size, sağ olun. Evet, Dilek Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasıl başladınız biyorezonansla, nasıl tanıştınız, BioLife'la nasıl tanıştınız? Biraz bahsederseniz.
Biyorezonansla internet üzerinden araştırarak fazla kilolarımdan kurtulmak için Araştırarak başladım. Daha önceden de bu sistemle sigarayı bıraktığım için güvenim sonsuz olduğu için bu işleme başladık ve kesinlikle 3 ay içinde 15 kilo gibi kısa bir sürede kilo verdim. İştahımda azalma oldu. Tatlı pasta, böreklerde kesinlikle ve kesinlikle ihtiyaç dahi hissetmeden iştahım çok güzel kapandı. Daha önceden şöyle diyeyim size. Hiç rejim yapamıyordum. Bugün başlıyordum, yarın kesinlikle bırakıyordum. Ama bu sistem sayesinde hiç yani böyle istek duymadan, hiç ekmek, pasta, börek hiçbir şey yemeden, tatlı ihtiyacı hissetmeden çok güzel kilo verdim. Bu konuda çok memnunum. Daha önceden sigarayı da bırakmıştım aynı sistemle ve iştahımı kontrol edebiliyorum. Yani hiçbir şey yeme isteği yok. Çok rahat. İsteyenler kesinlikle ve kesinlikle şuna inanabilirler. İştahı kesinlikle engelliyor. Rejim yapabilmenize %100 destek sağlıyor. Yani ben bu konuya zaten inanarak geldiğim için çok da başarılı oldum. Daha ileride inşallah bir kayıt daha yaparız. Bir 15-20 kilo daha vermiş olarak <laughs> bu sisteme devam ederiz. Yani başlamak isteyenlere bu sistemle inanarak başlamalarını ve %100 diyorum ya, kesinlikle kilo vermemeniz mümkün değil. Bir defa ekmek, pasta, börek, şeker ihtiyacınızı sıfıra indiriyor diyebilirim ya. Benim için bak, ben sabah rejime başlayıp bir gün ikinci günü devam edemeyen bir insanım. Tatlıya başlıyorum, bir dilim alayım. Ay yok, ikinci dilimi alayım, üçüncü, dördüncü, o tabak bitene kadar veya o kutu bitene kadar yiyen ben kesinlikle şu anda öyle bir ihtiyacım yok ve çok da güzel kilo verdim. Tabii ki Kerem Bey'in sayesinde. Bu sisteme %100 inanarak başlayabilirsiniz. Yani daha sonraki kilolarımdan da takip edebiliriz. Şu anda 3 ayda 15 kilo verdim. Ki hiç zorlanmadan kesinlikle.
Kaç kiloydu?
109,5 kiloydu. Şimdi 94 kiloya, belki de 93'e inmişimdir. Yani bakmadım, tartılmadım. Size söyleyebileceğim bu kadar, tavsiye ediyorum. Çok da memnun kalırsınız. Kerem Bey'e de teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olun.